Öfkemin hatırında kalmışım Elfida. Kendime susmuşçasına seyrediyorum. Tarifimin kelimelerini arıyorum. Her hece taarruz yapıyor bana. Ben anlamların mevzisinde saklanmışım. Bir harabe gibi yıkılmış çevrem. Dizimde takatimi yitirmişim. İçimde mecalimi kaybetmişim. Şimdi sayıkladığım sözleri unutmuşum. Güneşe ışık satan beyhude gibiyim. Her adımda bir ben bırakan seyyahım. Bir elimde ahımı, bir elimde vahımı tutuyorum. Bir yara söküğü kadar dağılmaktayım. Beni sen tut yüreğimden. Seni tüm şiirlerime sebep ettim. Hakkını helal et Elfida.